Bugün sizlere bazı içkilerin faydalarından bahsedeceğiz. Faydaları olsa bile, tütün ve alkol ürünlerinin sağlığınız için ciddi zararları da vardır ve dinen de haram kılınmıştır. 18 yaşından küçüklere tütün ve alkol ürünleri satmak ve 18 yaşından küçüklerin tütün ve alkol ürünleri kullanması yasaktır. Şimdi isterseniz videomuza geçelim. Kemiklerimizi güçlendirir. Annelerimiz hep der, güçlü ve sağlam kemikler için süt içmek gerekli. Belki de küçük yaşlarda bize akşam yemeğinde ya da yatmadan bira verilebilirdi. International Journal of Endocrinology'de yayınlanan bir rapora göre, az miktarda alkol tüketimi erkeklerde kemik yoğunluğunun artmasına sebep oluyormuş. Ancak, tek bir koşulu var, içki yüksek alkollü bir içki olmayacak, ya kırmızı şarap ya da bira olacak. Buradan çıkacak sonuç, kemik yoğunluğuna etki eden bileşen sadece kırmızı şarap ve birada vardır. Özellikle belirtmek isteriz ki, kemiklere fayda sağlayan şey alkol değil, tarifte kullanılan malzemeler. Araştırmalar aynı zamanda, birada bulunan silikonun kemik oluşumuna az da olsa katkıda bulunduğunu gösteriyor. İltihap oluşumunu engeller. Biradaki en önemli malzemelerden biri de, bilirsiniz ki şerbetçi otudur. Biraya tadını, çimenimsi ve otsu tadıyla beraber acılığı veren de şerbetçi otudur. Halk arasında da alternatif tıpta yatıştırıcı ve antibakteriyel özelliklerinden dolayı binlerce yıl kullanıldı. Yeni sonuçlanan bir araştırmaya göre, şerbetçi otları, aynı zamanda iltihap sökücü olarak da işe yarıyormuş. Araştırma sırasında, çeşitli şerbetçi otlarının etkilerini kıyaslayan bilim insanları, biradaki şerbetçi otlarının iltihap oluşumunu engellediğini bulmuşlar. İltihaba sebep olan maddeler ile etkileşime girip, onları pasifleştirerek kanser oluşumunu engeller. Bira içmek için sanki bahaneye ihtiyacımız varmış gibi bir fayda daha. Şerbetçi otlarında bulunan acı asitlerin, erkeklerde prostat kanseri oluşma riskini azalttığı sonucu çıktı. Şerbetçi otunda bulunan bir bileşen, prostat kanseri ve diğer kanser türlerine sebep olan kimyasal reaksiyonu engellediği biliniyor. Kalbinizi güçlendirir. Bazı araştırmalarda, günde içilen bir kadeh şarabın kalp sağlığında oluşturduğu olumlu etkiyi biranın da oluşturduğunu gösteriyor. İtalya'daki Fondazione di Ricerca e Cura der ki, kararında içtiğiniz bira, kalp hastalığına yakalanma riskinizi %31 oranında azaltırmış. Bunca sene, kırmızı şarap için söylenen oranla birebir aynıdır. Hatta günde %5 alkol içeren bir birayı içerek oluştuğunu da belirttiler.
Bunun tek kötü tarafı, eğer çok içerseniz faydası tam tersine dönüyormuş. Böbrek taşı oluşumunu engeller. Her 10 erkekten ikisi, hayatında bir dönem mutlaka böbrek taşıyla tanışıyor. Bira içmek, böbrek taşıyla tanışan iki kişiden biri olma şansınızı oldukça azaltıyormuş. Aynı zamanda, kola benzeri şeker yüklü içecekleri içenler, içmeyenlere göre %23 daha fazla böbrek taşı oluşumu riski taşıyormuş. Şarap veya bira içenler ise, hiç alkol içmeyenlere kıyasla %33 ile %41 arasında daha az böbrek taşı oluşturma riski taşıyormuş. Sindirime yardımcı olur. Yemekten önce veya yemekte bira içmek yerine, birayı akşam yemeğinizin üzerine içmenizin faydaları olabilir. Yapılan bir araştırmaya göre bira tüketiminin, mide asiti üretimi ile ilişkili olduğu ortaya çıktı. Bilim insanları, içilen çeşitli biraların mide asidi salgılanmasına olan etkisini kıyaslamışlar. Biranın sindirime yardımcı olan, mide asiti ve pankreas enzimleri üretimini tetikleyen bütün malzemeleri içerdiğini bulmuşlar. Alzheimer'a yakalanma riskinizi azaltır. Chicago'da Loyola Üniversitesi'ndeki araştırmacılar, abartmadan bira içenlerin bunama ve Alzheimer'a yakalanma riskinin, bira içmeyenlere göre %23 daha az olduğunu bulmuşlar. Aynı zamanda, birada bulunan silikonun, akıl hastalığına veya bilişsel yetilerin kaybına sebep olan bileşenlere karşı kalkan görevi gördüğünü de bulmuşlar. Biradaki kolesterol de, bunama ve Alzheimer riskini azaltıyormuş. Sizi daha da inceltebilir. Güncel bir araştırmaya göre, biradaki bir molekülün kilo almayı engellediğini keşfettiler. Bu moleküle mucize molekül adı veriliyor. Obezite ve diyabeti önlemenin önündeki anahtar molekül olabileceği tartışılıyor. Yayınlanan bir makale 10 hafta boyunca nikotinamide riboside ile beslenen farelerin, almayanlara göre daha yüksek enerji ve dayanıklılığa sahip olduğunu kanıtladı. Bütün bunlara ek olarak, bir de tam olarak kanıtlanmamış ama bir şekilde neden-sonuç ilişkisi dahilinde kabul edilen gerçekler de var. Birada bir dünya B vitamini bulunur. Hollanda'da yapılan bir araştırmaya göre, bira içenlerin B6 vitamin oranı, içmeyenlere göre %30 daha fazla çıkmış. Bu aynı zamanda, şarap içenlerin iki katına tekabül ediyor. B12 açısından da bira oldukça zengin. Birada yer alan laktoflavin ve nikotinik asit, uykunuza yardımcı olur. İnsomniaya çözüm bulduk sanırım. Kan pıhtısı oluşumunu da engellediği söyleniyor. Ama nasıl ve nedeni söylenmiyor. Ilık bira içmek soğuk algınlığına birebirmiş. Arpa ısınınca, kan dolaşımını iyileştirir ve burnunuz tıkandığında nefes almanıza yardımcı olur.
Eklem ağrılarını da azaltırmış. Bir şişe birayı, ikili tencerede kaynatın ve içine birkaç çay kaşığı bal ekleyin. İşin özeti, birayı abartmadığınız sürece sağlığınıza olumlu etkileri olabileceği yönündedir. Her gün sarhoş olana kadar içmeyin, hatta her gün bira da içmeyin. Ancak, kafalara kazınmış alkol zararlıdır, bira kötüdür önyargılarını da artık silmek gerek.